Kıymetli cemaat, şu an musallada kıymetli büyüğümüz merhum Abuzer Beyefendi bulunuyor. Kendisini Rabbimizin sonsuz rahmetine uğurlamak üzereyiz. Cenab-ı Allah merhuma gani gani rahmet eylesin. Ahiret yolculuğunu hakkında hayırlı eylesin. Kolaylıklar ihsan eylesin. Taksiratlarını affeylesin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı mutlaka ölümü tadacaktır. Thümme ileyna turcaun. Sonra da bize geri döndürüleceksiniz buyurmaktadır. Merhumu yakinen tanıyanları, bilenleri olarak kendisinin hali hayatında, kemali sıhhatindeyken iyi bir insan, Allah'a ve Resulüne iman etmiş Müslüman bir kimse olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Merhuma dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Lütfen helal edin.
Helal olsun.
Son kez helal edin.
Helal olsun.
Cenab-ı Allah helalliğinizi, hüsnü şahitliğinizi kabul eylesin.
Amin.
Rabbimiz bizlere de son nefesimizi vermeden önce hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek kamil bir iman ile çene kapamayı, huzuruna Müslüman olarak varabilmeyi Cenab-ı Allah cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.